Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Nokia Lumia kurulumunu anlatacağım. Ben kurulumu Lumia 925 üzerinden yapıyorum. Diğer tüm Lumia'larda da aynı kurulum gerçekleşmekte. Cihazı açtım. Cihaz açılırken herhangi bir yerine dokunmuyorum. Herhangi bir tuşuna basmıyorum. Ben cihazı sim kartsız açtığım için bir sim uyarısı verecek. Verdi. Kapat dedim bunu. Başla diyorum. Türkçeyi seçiyorum. Sim hatasına tekrar kapat dedim. Bir takım kullanıcı koşulları var. Bunu da kabul et dedim. Önerilen modda cihazı ayarladım. Tarih ve saati giriyorsunuz arkadaşlar. Tarih ve saati doğru girmek zorundasınız. Yoksa cihaz internete bağlanmayabilir. İleri dedim. Daha sonra oturum açacağım. Çünkü ilk önce bir VLAN ağına bağlamam lazım. Telefon ayarlanıyor. Burada belli bir süre beklemek zorundayız. İleri butonu aktif olana kadar bekleyeceğim. Biraz bekliyoruz maalesef. Cihaz bir takım dosyalarını yüklüyor. Buton aktifleşti. Seçtim. Neredeyse bitti diyor. Şöyle göstereyim. İleri dedim. Nokia'yı seçtiğiniz için teşekkür ediyor. Kabul et dedim. Sonra cihaz ana menüye ulaştı. Windows Phone'dan bir mesaj geliyor. Bunu çektim.
Öncelikle ayarları kurabilmem için bir VLAN ağına dahil olmam gerekiyor veya şebekeden internetinizin açık olması gerekiyor. Ben buradan VLAN ağını girdim. Şifreye giriyorum. Yanlış parola. Şu an bağlıyım arkadaşlar. Menüye bastım tekrardan. Buradan direkt mağazaya giriyorum. Şurada gördüğünüz gibi. Mağazadan uygulamalar dedim. Şuradan herhangi bir uygulamaya tıklıyorum. Örneğin WhatsApp. Yükle diyorum. İzin ver. Konumlama hizmetleri. Burada bir Microsoft hesabının gerekli olduğunu belirtiyor. Oturum aç diyorum. Oturum aç dedikten sonra eğer mevcut hesabınızı girerseniz oturum aç'a, mevcut hesabınızdaki kişiler de cihaza geliyor ve bunları kaldıramıyorsunuz. Yani ilk girdiğiniz e-postadaki kişileri cihazdan kaldıramıyorsunuz. O yüzden ben hesap oluştur diyeceğim. Microsoft hesabı. Buraya isim soyisim giriyorum ben. İbrahim Kızılırmak@live.com girdim. Şifre oluşturuyorum herhangi bir tane. 6 hane olmak zorunda en az. Enter dedim. Buraya alternatif bir e-posta adresi istiyor. Burayı ben direkt geçeceğim. Bu evrede dikkat etmemiz gereken çok önemli bir şey var. Doğum tarihi soruyor. Eğer doğum tarihini 18 yaşın altına girersem cihaz bana bir uyarı verecektir. Herhangi bir içerik indirirken ailem kurulumu gerekmekte diye. O yüzden doğum tarihini 18'in üstü herhangi bir yaş yapıyorum. Posta kodunuzu isteğe göre girebilirsiniz. Burada hesap oluşuyor.
Hesap oluşturulurken de biraz beklemek zorundayım. Hesap oluşturuldu. Burada öğeleriniz yedeklensin mi diyor. Eğer yedekle dersem internet bağlantısı bulduğu yerde fotoğraflarımı, videolarımı, uygulamalar ayarlarını SkyDrive hesabına yedekleyecektir. Ben buna şimdi değil dedim. Daha sonra ayarların içinden de bu ayarı düzeltebiliyorsunuz. Şu an gördüğünüz gibi WhatsApp'ı indiriyor. Kabul et dedim. Cihaza herhangi bir uygulama indirdikten sonra, daha doğrusu cihaza herhangi bir uygulama indirirken başka uygulamalarda indirebiliyorsunuz. Bu evrede bir şeye dokunmuyorum. Ana menü görüntüsü gelene kadar. Geldi. Burada geri dedim. Herhangi bir şey indirmeye devam edebilirim. Örneğin verilerimi aktar. Bu zaten varmış telefonda ama güncelle diyorum. Arkadaşlar, dikkat etmemiz gereken bir nokta daha var. Özellikle oyun indirirken. Biliyorsunuz Xbox platformuna sahip bir cihaz. Xbox oyunu indirirken örneğin Tetris yükle diyorum. Burada bana tekrar bir doğum tarihi soruyor. Buraya eğer doğum tarihini yine 18'in altında girersem indirmiyor uygulamayı ve ülkenin mutlaka Türkiye olması gerekiyor. Doğum tarihini yine 18'in üstü herhangi bir yaş seçiyorum. Kabul et diyorum. Cihaza oyunları, uygulamaları bu şekilde indiriyorsunuz. Birazdan sizlere cihazı nasıl sıfırlamanız gerektiğini de göstereceğim. Özellikle ailem kurulumu hatası verip e-postasının şifresini unutan arkadaşlar için bu gerekli olacak. Player diye bir kullanıcı ismi oluşturdu bana. Daha sonra bunu değiştirebiliyorsunuz Xbox ayarlarından. Genel anlamda cihazın kurulumu bu şekilde oluyor. Bazı uygulamalara girdiğinizde örneğin Nokia Müzik, Bazı uygulamalar girdiğinizde arkadaşlar kendi kendine güncelleyecektir. Burada birkaç uygulama olacaktı ama şu an yok. Size sıfırlama yöntemini göstereyim. Ayarlara giriyorum tekrar. Ayarlardan hakkında bölüm var. Tekrar ediyorum. Özellikle ailem kurulumu hatası verip e-postasının şifresini unutanlar bu yöntemi denemek zorunda. Hakkında'ya girdikten sonra telefonunuzu sıfırlayın diyorum. Uyarı veriyor. Telefon sıfırlandığında içindeki tüm bilgilerin gideceğine dair. Evet diyorum. Tüm kişisel içerik silinsin diyor. Evet diyorum. Telefon bu evrede kendini sıfırlıyor ve yeni baştan kurmak için hazırlanıyor. Tekrar kurulum yaparak cihazı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Herhangi bir sorunuz olursa eğer mynokiacare.com üzerinden ulaşabilirsiniz. İyi günler dilerim.